Arkadaşlar, Fransa'dan herkese iyi akşamlar. Sizlere Fransa'dan videolar çekmeye devam ediyorum biliyorsunuz. Şu anda yeni bir kediyle tanıştım. Dumanı <laughs> aldattım ama bu kedimiz de çok güzel. Ama tabii Türkçe bilmiyor kendisi şu anda. Bizim gel gel komutlarımızı almıyor. Gel kızım, gel. Gel. Gel pis, pis, pis. Vallahi geliyor. Gel. Gel hadi. Gel. Gel pis, pis, pis. Gel pis, pis. Evet arkadaşlar, burası böyle piknik yapabileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz, oyun oynayabileceğiniz, hatta eğer karavanlarınız varsa arkadaşlar böyle gelip karavanlarla durabileceğiniz bir yer. Hatta şu ileride e, tenis kortu var. Hatta birazdan Fransızlar kendi oyunlarını oynuyorlar. Toplandılar. Biz de kedi Beşiktaş'la beraberiz. Ben ona Beşiktaş dedim arkadaşlar. Siyah beyaz olduğu için. Sizler ne düşünüyorsunuz? Evet, sizlere Fransa'dan böyle ufak ufak kesitler sunuyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyiz burası. Yavaş yavaş akşam çöküyor. Evet. <laughs> Ağacın tepesine çıktı. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Yavaş yavaş arkadaşlar gün batıyor. Fransa'dan herkese tekrardan iyi geceler. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.